Antalya'nın Alanya ilçesinde kayalıklarda otururken dalganın çarpması sonucu denize düşen kadın boğuldu. Eşini kurtarmaya çalışırken boğulma tehlikesi geçiren kişi de tedavi altına alındı.
Çalışıyor. Arkadaşı var ya, kız arkadaşı, sevgilisi.
Okurcalar Mahallesi Karaburun mevkisinde eşi Cevdet Opçin'le deniz kenarına giden Ceylan Opçin, kayalıklarda oturdukları sırada dalganın çarpması nedeniyle dengesini kaybederek suya düştü. Cevdet Opçin dalgaların etkisiyle açığa sürüklenen eşini kurtarmak için denize atladı. Boğulma tehlikesi geçiren Opçin, sağlık güvenlik ekibince bota alınarak kıyıya çıkarıldı. Sağlık ekibince hastaneye kaldırılan Opçin'in hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Denizde kaybolan Ceylan Opçin'in cansız bedeni ise aramalar sonucu Manavgat ilçesi açıklarında bulundu. 5 çocuk annesi kadının cenazesi otopsi işlemleri sonrası yakınlarına teslim edildi.